12. soru. A eşittir 1, 2, 3, 4 kümesi üzerinde tanımlı beta bağıntısının grafiği aşağıda verilmiştir. Bu grafikteki ikililerden hangisi çıkarılırsa bağıntının simetri özelliğini sağlar. Arkadaşlar, beta bağıntısını bize grafikte vermiş. Biz beta bağıntısını sıralı ikili şeklinde yazalım. Dikkat edersek 1, 1, aynı şekilde 1, 2, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 4, 4, 2 ve son olarak da 4, 3. Beta kümesini yazdık. Soru kökenine dikkat edersek bu grafik ikililerinden hangisi çıkartılırsa bağıntı simetrik özelliğini sağlar. Arkadaşlar, simetrik özelliği bir bağıntının içerisinde bulunan elemanların kendisi ve tersi olmak zorundadır. O halde bakalım 1, 1 tersi zaten kendisi. 1, 2 aynı şekilde 2, 1 bulunmaktadır. 2, 3, 3, 2 bulunmaktadır. 3, 4, 4, 3 bulunmaktadır. Fakat 4, 2 ve 2, 4 olmadığı için bağıntımız simetri özelliğini sağlamamaktadır. O halde ben bağıntının içerisinden 4,2'yi çıkartırsam diğerlerinde tersi bulunduğu için bağıntımız simetri özelliğini sağlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Yani 4,2'yi çıkartırsak beta kümesinde beta kümesi bir simetri özelliğini sağlamış oluyor.